İsrail, Filistin'le arasında bin dokuz yüz altmış yediden bu yana devam eden çatışmalarda hayatını kaybeden Filistinlilerden doksan birinin cesedini iade etti. İsrail hükümeti, Mavi Marmara saldırısının ikinci yıl dönümüne denk gelen bu jestin Filistin'le barış görüşmelerinin yeniden başlamasına yardımcı olmasını umuyor. İsrail'in Gazze şeridinin bir bölümünden çekilebileceği de belirtiliyor. Ancak bunun Netanyahu'nun başını çektiği koalisyon hükümeti içinde nasıl bir tepkiyle karşılanacağı bilinmiyor.
القدس ومساجد القدس.
doksan bir Filistinlinin cesedini teslim alan Filistin lideri Mahmud Abbas, ölenlerin isimlerini tek tek okudu. Ölenler için Ramallah'ta geniş bir katılımla cenaze töreni düzenlendi. Teslim edilen cesetler arasında bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yaşanan çatışmalarda hayatını kaybedenler de bulunuyor. İsrail'in gelecek ay yetmiş cesedi daha teslim etmesi bekleniyor.